Şimdi toplumda dini sembolize eden, dini gösteren bir kişi veya bir kurum yoktur. Tamam mı? Diyanet İşleri Başkanlığı ya da Diyanet'le ilgili kurumlar dini temsil etmezler. Onlar sadece bu alandaki memurlardır. Halkın içinde de ben işte hocayım, hacıyım diyen insanlar da dini temsil etmez. Onlar da bireysel varlıklardır. Öncelikle bunu bileceksiniz. İkincisi, yanlış yapılabilir. Yanlış yapan ve dine ait görülen yerler, kurumlar olabilir. Bu dinin değil, insanların suçudur. Bunu da öğreneceksiniz. Kur'an'da mesela bununla ilgili bir ayet var. Anladığım şey şu. İşte insanların birbirine zulmettiğinden bahsediyor. Allah'ın zerre kadar zulüm etmediğinden, insanların birbirine zulüm ettiğinden, hatta insanların bu kötü, kırık, bozuk düzenlerini ve bunun sonucunda ürettiği paraların endüstri olmasının insanlara zarar verdiğinden ve e, bu zarardan dolayı insanların bazen, ayette mealen öyle geçiyor. İnsanın yaptığını diyor Allah'ın yaptığı gibi değerlendirirler. İnsanından buldukları kötülüğü Allah yapmış gibi düşünebilirler. Bak buna çok dikkat edin. Şimdi bir durumla, bir hayat durumunda bizim beynimiz bize o durumu okumamızı istiyor ki o duruma karşı ne yapabileceğini e, söylesin. Fakat elinde ne varsa onu söylemek istiyor. Yani pek çok burnumuzun ucunda durum var. Karşılaşıyoruz ama ne yapacağımızı bilmiyoruz. Pek çok fırsat var, böyle kaçırıyoruz. Dini imkan, dini derece. Birçok kişi kaçırıyor aslında. Matematikle ilgili, tıpla ilgili, bilimle ilgili, ilimle ilgili her şeyi hemen hemen gözümüzün önünde olduğu halde kaçırıyoruz. Tamam mı? Ve bunları okuduğumuz zaman, öğrendiğimiz zaman, beynimizde onun nasıl davrandığını biraz öğrettiğimiz zaman beynimiz onunla ilgili sinaps yapıyor ve bize hassasiyet üretiyor. Duyarlılık, işte değerler üretiyor, his üretiyor, sezgi üretiyor. Ve biz bunu e, fark etmiyoruz. Doğal olarak bizim yapımızda bulunan şeyleri biraz analiz etmeyi öğrenmemişiz, öğrenmeliyiz. Biraz düşünmeyi öğrenmeliyiz. Düşünceleri ilerletebilmeyi öğrenmeliyiz. Bu yüzden işte okumanın, düşünmenin önemi var. Bu yüzden her gün düşünmeye, okumaya zaman ayırmanın önemi var. Tamam mı sevgili dostlar? Zihninizde çizdiğiniz tabloda dediğim gibi hayatın iyiliğine, hayatın orijinalliğine leke bulaştırmadan, kötülüklerin işte saydık kötü telefonlardan uzak durarak, kötü bilgilerden, videolardan uzak durarak, insanı o zehirleyen manevi iklimlerden uzak durarak düşünmeye, okumaya, sinaps yapmaya zaman ayırmalıyız dedik. Bu insan için gerekliliktir. Yani söylediğimiz sözler aslında çalışmanız lazım. Sözün en başından beri de söylediğim şeyi buna bağlayalım. İbadet etmede